Seni buraya kapatmamak için neler çektiğimi bir ben bilirim bir de Allah. Hayatımdan vazgeçtim. Seninle birlikte kendimi de eve kapadım. Ama olmadı. Soner, oğlum. Ya Burcu'ya zarar verdiğin gibi İrem'e de zarar verseydin? Neden yaptın? Niye gittin o eve?
Kendi dedi. Kendi çağırdı.
Soner, yalan söyleme.
Kendi çağırdı.
Yalan söyleme oğlum. Annesi çığlıklarını duymuş. Zor yetişmiş.
İrem dedi. Seni dedi. Bekliyor dedi. Kapıyı açacak. Kapıyı açacak. Öpecek seni dedi. Kendi İrem dedi. Öpecek seni.
Kim dedi?
Ha?
Kim dedi oğlum?
Caner dedi.
Anne. Yatırdın mı abimi? Hastane nasıl? Güzel mi?
İyi. Temiz. Ferah. Ama ev gibi değil. Abin de çok ağladı ben ayrılırken.
Birkaç güne alışır. Onun ait olduğu yer orası. Az kaldı İrem'e neler yapıyordu anne, düşünsene bir.
Evet. Hadi abinin odasına gidelim de şu nevresimlerini falan toplayalım.
Tamam. Anne bence hiç üzülme. Biz elimizden geleni yaptık. Ama Soner'i zapt etmek mümkün değil. Baksana nasıl da sinsice saklanıp İrem'lere gitmiş. Yani Nermin teyze zamanında yetişmese kim bilir neler olacaktı. Artık taşınmasak da olur değil mi?
Ne yapıyorsun anne?
Caner, bunu niye yaptın? Abinin hasta olduğunu bile bile onu o kızın evine neden gönderdin? Abine bu kötülüğü nasıl yaptın oğlum?
Anne ben hiçbir şey yapmadım. Ya ne demek istediğini bile anlamıyorum. Anne aç kapıyı. Anne! Anne aç şu kapıyı! Aç! Aç şu kapıyı. Anne! Anne yalvarırım. Anne! Aç şu kapıyı! Ya çıkar beni buradan, çıkar! Anne! Abimden başka hiçbir şey düşündüğün yok. Anne açsana!
Sen de benim oğlumsun. İkinizi de düşünüyorum ben.
Ya anne! Aç şu kapıyı anne! Aç şu kapıyı aç! Ya beni burada bırakamazsın, aç!
Efendim? Buyurun benim. Ama nasıl olur benim oğlum hiç saldırgan değildir ki. Tamam, ben hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Ben hastaneye gidiyorum. Abin huysuzlanmış.
Ya anne! Aç şu kapıyı anne! Aç şu kapıyı aç! Ya beni burada bırakamazsın, aç!
Bu arada sen de ona yaptığın kötülükleri bir düşün bakalım.
Ya ben ona bir şey yapmadım anne vallahi!